Elin baldırı çıplağını getirdin tepemize çıkardın, yetmedi. Şimdi bizi bir de cümle aleme rezil mi edeceksin Emre? Ha? Kader'in oğlu dul kalmış. Karısı ona tekmeyi basmış mı dedirteceksin evladım?
Anne, öyle bir şey olmayacak. Merak etme.
Nesini merak etmeyeyim oğlum? Nesini merak etmeyeyim? Ben seni bugünler için mi büyüttüm evladım? Ha? Elin kızı seni kapının önüne koysun diye mi yetiştirdim ben seni? Oh oh!
Kader yeter ama ya.
Yetmez efendim. Oğlum, şu kızı bu çatının altında edebiyle, adabıyla oturtamadın. Bari karnındaki çocuğa sahip çık.
O ne demek ya?
O ne demek ya? Oğlum bu kız senden boşandığı zaman gidip ne yapacak?
Ne yapacak?
Hemen gidip koluna yeni birini takacak. Yarın öbür gün senin evladın elin herifine baba dese utanmayacak mısın oğlum? Ha? Bunu mu istiyorsun Emre?
Ne diyorsun anne ya? Sana olmayacak diyorum. Olmayacak öyle bir şey. Yapamaz.
Yapar evladım, yapar. Gör bak, sen de bu rahatlık olduktan sonra o kız koluna ikinci kocayı da takar. Sen de gider eski karının düğününde göbek atarsın artık. Emre! Bu işi halletmeden şu kapıdan içeri girme Emre! Oh, seni doğuracağıma taş doğursaydım keşke, taş!
Kader yeter. Yeter ama ya.
Ah! Sen de sus be tepemde. Yeter de yeter, yeter de yeter.